Çayımızı aldık, sahile geldik. Çok uzun zamandır sahile inmiyorduk. Hayat koşturmacası diyelim. Florida'da yaşamak da böyle bir şey. İhtiyaç duymuyorsun çünkü biliyorsun sahil orada. Neyse, Ocak ayında bir gidelim sahile oturalım dedik. Şansımıza bugün de bulutluydu. Çok güzel bir esinti vardı. Bu sahil yollarına bayılıyorum ben. Okyanus koy yapmış. Sahile inebilmemiz için bu küçük su birikintisinden geçmemiz gerekti. Yani ben küçük diyorum ama ilerledikçe genişliyor alanı bayağı bir. Harika bir esti. Tampa'da birçok sahile gittik ancak böyle bir koya denk gelmedik. Bizim için de sürpriz oldu. Onun mutluluğuyla sahile doğru yürümeye başladık. Yalnız şu kumlara bir bakın. Gerçekten pudra şekeri kıvamında. Geldik, çocuklar hemen kumlarla oynamaya başladı. Tabii ki ana konumuz okyanusa karşı çay içmekti. Çaylarımızı doldurduk. Martıları da besledik. Böyle bir şey yok. Kekimizi zor yedik. Havanın kapalı olduğuna bakmayın. Isısı çok güzeldi. Okyanus için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bir tık soğuk.